Yeni Dünya Senfonisi'ne bakmanın faydalı bir yolu sona erme şekline bakmaktır. Çünkü başka hiçbir senfoni Yeni Dünya Senfonisi gibi bitmez, bir ağıtla biter. Sonunun nasıl olduğunu hatırlıyor musunuz? Bir tür cenaze töreni, bir de doruk noktası. Ve sonra son akor olan mi majör. Sessizliğe dönüşen bir azalma, yani diminuendo. Bu sondan bir anlam çıkarmak için müzikten daha fazla bir şeye atıfta bulunmanız gerektiği açıktır. Tamamen müzikal terimlerle Yeni Dünya Senfonisi'nin sonunu açıklayamayız. Yeni Dünya Senfonisi'nin sonunu açıklamak için şu kitaba bakmanız gerekir. Longfellow'un Hiawatha'nın Şarkısı adlı kitabı Dvorak tarafından çok sevilen bir şiirdir. Şiiri ilk olarak Çekçe okumuştu. Sonra İngilizce olarak okudu ve gazetecilere bunun Yeni Dünya Senfonisi için önemli bir ilham kaynağı olduğunu söyledi. Hiawatha'nın şarkısının sonunu okuduğunuzda Yeni Dünya Senfonisi'nin sonunun bir açıklamasını da okuyacaksınız. Ben de size okuyacağım. Kıyıda Hiawatha durdu, döndü ve ayrılırken elini salladı. Berrak ve ışıltılı suda huş ağacından kanosunu denize indirdi. Çakıl taşlarının üstünden kanoyu suya doğru itti, ona fısıldadı, batıya doğru, batıya doğru ve hızla ilerledi. Ve alçalan akşam güneşi bulutları kırmızılıkla ateşe verdi, geniş gökyüzünü bir çayır gibi yaktı, düz su üzerinde uzun bir ihtişam izi bıraktı. Bir nehrin aşağısında batıya doğru, batıya doğru, Hiawatha ateşli gün batımına doğru yelken açtı, mor buharlara doğru yelken açtı, akşamın alacakaranlığına doğru yelken açtı. Akşamın bu alacakaranlığı, bu mor buharlar ve bu ayrılışın hüznü Yeni Dünya Senfonisi'nin sonunda yazılıdır. Senfoninin nasıl başladığını da hatırlayın. Düşük tellerde bir hüzün şarkısıyla başlar. Amerika Birleşik Devletleri'ne 1892'de gelen bir adam var. ABD Müzik Konservatuarı'nın kurucusu Janet Thurber, Amerikalı bestecilere bir Amerikan müzik okulu, Amerikalıların kendi müzikleri olarak tanıyacakları bir Amerikan konser müziği yaratmalarında yardımcı olmak için ona yetki verdi. O kültürel milliyetçiydi. Dedi ki, bana halk müziğinizi gösterin. Bunu esas olarak iki yerde bulmuştu. Amerikan yerlileri ve Afrika kökenli Amerikalılar. Dvorak'ın babası kasaptı. Dvorak şefkatli bir adamdı.
İçgüdüsel bir demokrat. Diyor ki, müzikal büyüklük ilhamımı yoksullardan alıyorum. Yani onun şefkatli tavrı köleleştirilen siyahi Amerikalılara ve yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olan yerlilere yöneliktir. Ve bu üzüntü Yeni Dünya Senfonisi'ne nüfuz eder. Bu senfonide başka hüzün kaynakları da var. Amerika'nın batısı, Dvorak daha önce hiç bu kadar geniş ve ıssız bir arazi görmemişti. Ona ıssız göründüğünü, umutsuzluğa kapılacak kadar üzgün olduğunu söyledi. Ve son olarak Dvorak bohemdi ama memleket hasreti çekiyordu. Tüm bu hüzün kaynakları senfonideki ağıta katkıda bulunur. Yeni Dünya Senfonisi'nin önemli bir yönü. Amerika'da Klasik Müziğin Tarihi kitabında tüm bunları birkaç cümleyle anlatmaya çalıştım. Yerli üçlüsü, koda, ölü bir marş, bir acı çığlığı, sessizliğe gömülen gürültülü bir son akor, senfoninin anlamlarından birini mühürler. Bu senfoninin tamamı yok olan bir ırk için yakılmış bir ağıttır. Soylu vahşi mitini kucaklayan Yeni Dünya, Hiawatha'nın birçok müzikal çağrışımından en iyisidir. Bakire Batı efsanesini kucaklayan George Catlin, Frederic Remington ve Albert Bierstadt'ın tuvallerinin en anlamlı müzikal eşdeğeridir. Ve tabii ki en önemlisi Dvorak'ın Bozkır hüznü ve Kızılderili hüznü aynı zamanda memleket özlemiyle ve kim bilir başka hangi kişisel üzüntülerle yankılanır. Amerikan aksanlı bohem bir senfoniden daha fazlası olan Yeni Dünya Senfonisi, Çekya anavatanının çekiciliğiyle duygusal olarak bağlantılı olan Amerika'nın bir okumasıdır.